Hepinize merhaba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. G T A beşte arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar G T A beşte ne yapıyoruz demem gerek yok. bir. Başlığı görürsünüz. iki. Neyiz arkadaşlar? Köpeğiz. Hatta pak. Pakız arkadaşlar. En güçsüz köpeklerden birini seçtim. Çok süs köpeği. Ama oyunda bir o kadar güçlü. Ama hızlı koşamıyor. Tek sorunu bu. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Bugün köpeğiz. Bize çarptı. Bana çarpmayın.
I'm gonna be late to the shoot.
Evet, ambulans gelmiş. Ben öldürdüm dayı. Nereye kaçıyorsun? Kaçamazsın sen. Gel gel.
I had to basically fuck up. Someone tell me who filmed that.
Benden korkuyor ya. <laughs> Benden korkuyorlar arkadaşlar. Polisler geliyor. Bakalım bana bir şey yapabilecekler mi? Ah, hayır. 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 Aa. Öldük. Bir dakika, bir de şöyle bir şey yapacağım. Ama ölümsüz olacağız. Hadi bakalım. Köpek katil. Evet. İlk defa bir pak bu kadar çok kişi öldürmüştür. Hatta bir pak bir kişiyi bile öldüremez.
Hadi bakalım. Köpekten dayak yiyen polis ve özel kuvvet askeri maskeri bir şeyler olur mu? Olmaz. Evet bak şimdi bak bak bak. Hoba arkadaşlar, bu arada saat üzere sıfır sıfır on yedi iki Ocağa girdik. Ve e, yılbaşından dolayı falan video atamıyordum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yılbaşında bir şeyler yaptık. Parti marti. Evet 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 koş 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 koş. Koş koş. Oba. Koş koş koş. Koş. Oğlum kapını. Bak şimdi öl polisleri çekeceğim geriye. Ha bu değil, dur. Şey oldu, bu sıkarken ben bunu saldırdım ya. Bir dakika. Ölmedim de kalkmama izin vermiyorlar. Heh. Çok şükür.
Evet, ortaları birbirine kattık. Şuna bir baksana. Vallahi çok şeydi arkadaşlar. Böyle bir şey hiç görmedim. Hayır. Polise bir daha çağırak mı? Garaj var mı lan? Yokmuş. Bu ne? Rockstar editör. Bilmiyorum. <clears throat> Arkadaşlar diğer videolarımızda bir şeyler yapacağız. Bakalım. Şu ikisini avlayabileceğim mi tek hamlede? Şunu da avlasak olur. Koş koş koş. Koş koş koş. Bir parktan da bu kadar dayak yemezsiniz be. Süs köpeği anasını. Bizim evde de vardı eskiden. Seviyorsun sadece. Dışarıya arada bir kakasını yaptırmaya çıkartıyorsun. Hiç kimseye zararı olmaz. Ta tabii bu oyun. Ben zararı yapıyorum. Bizim evde vardı arkadaşlar, rahmetli oldu. Bunu ben bırakmayacağım. Bunu öldürene kadar peşindeyim. Ama bayağı bir uzaklaştırdı. Uzaklaştı. Ben bunu nasıl yakalayacağım? Dur. Hemen hemen hemen. Oğlum elim şey oldu. Bir de PlayStation ya, daha zor. Joystick falan. FIFA yirmi dört aldım bu arada arkadaşlar. Oynarız ileride. Öldüreceğim lan seni. Çok şükür. Ne sabahtan beri kaçıp duruyorsun lan? Heh, kanlar çıkar işte böyle. Ha? Dön bakayım. Ha. Şöyle. Bir kişiyi daha öldürmem gerekiyor.
He, av geliyor ki buraya av. Av geliyor. Gel bakayım gel. Gel. Gelin. İkiniz de gelin. Ben öldürdüm. Var mı la bir diyeceğiniz?
I'm sick of you, maniacos.
Hı, böyle olur. Hepsi öldü. Bunlar da bir ambulans gelecek mi? Bunlar ambulans gelmeyecek mi? Arkadaşlar, şu ortadaki ilk öldürdüğüm insan da bu insanları kurtarmak isteyenler insan değil mi? Bunlara çünkü ambulans gelmedi. Neyse arkadaşlar. Videomuz kaç dakika oldu bilmiyorum. Belki on dakika, belki yarım saat, belki bir, bir saat olmamıştır lan. Yani bir şeyler oldu. Ben de bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. yirmi dört geçiyor. Şunu da öldüreceğim. Gene kovalamaca başlayacak lan. Dur şu yaşlıyı öldüreyim. Zaten ölmüş ölecek kadar diyeceğim de. Dur şu güzel kızlardan birisini avlamam lazım. Sonra seni avlayacağım. Ona yetişebilir miyiz? Yetişebilir miyiz? Üçünü de avlamak istiyordum. Neyse. Şunu da avlayayım ve video biter. Ama seni avlayınca video bitecekti ya. Mızıkçılık yapıyorsun ha. Neyse şunlardan birini avlayayım. Merhaba teyze, ben çok iyi bir köpeğim. Şöyle şöyle şöyle. şöyle. Evet. Buna tükürdüm. Bir dakika. Dur. Biz bana, kanalıma abone olup da like atanlar için de şunların yüzüne tüküreceğim. Senin yüzüne tükürmem yeterli la.
Neyse dur. Şunu da yüzüne tükürüp videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar. Bunu da yüzüne tükürdüm. Hepinize görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.